Hepinize merhaba, ben Eslem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün heyecandan kamerayı uyandığım gibi başlattım. Bugün mezuniyet balonumuz var. Şu arkada gördüğünüz gibi cübbem var. Elbisemi şimdi hadi göstermeyeyim. Hazırlanacağız, saç yapacağız falan filan. Sonra gideceğiz. Önce resmi tören gibi böyle bir şey var. Sonra yemek. Sonra da dın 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 dın. İşte normal eğlence var. Ama öğrenciler arasında. Yemekten sonra öğrenciler arasında olacak diye biliyorum. Aa, çok heyecanlıyım. Şimdi önce duş mu alsam yemek mi yesem? Önce duş alırım. Sonra yemek yerim. Sonra saat kaç olur? Azıcık kitap okurum. Artık LGS olmadığı için kitap okuyabilirim. LGS yok sonunda ya. Kitap okurum azıcık. Sonra zaten hazırlanırım bence. Çok heyecanlıyım. Bir de şey yaptık. Böyle pankart gibi. Pankart değil. Pankart yapmadık. Ama böyle şey çerçeve. Böyle tutuyorsun, fotoğraf çekiniyorsun. Kameracı yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Yanlış yere çekiyorsun yazsa çok sığmayacaktı. O yüzden sadece kameracı burayı çek yazdık. Ama çok güzel oldu bence. Her neyse, uzatmadan artık videoya geçelim. Duştan çıktım. Birazdan <clears throat> saçımı kuruturum. Yani niye şu an kurutmadım bilmiyorum. Size şimdi elbisemi deneyeceğim. Yani bir son prova. Hemen geliyorum. Sana alkış yok. Anca finger snap. No thanks. Dur. Dın, dur, dın, dın. Saçıma çok takılmayın. Elbisem böyle. 0 gram yok kalsın. Bu şey normalde şöyle kolyelerden. Hani böyle ortasına iniyor ya. Onlardan ama çok uzun da geldi. Bir başka türlü takmayı deneyeceğim. Bir de şimdi saçımı yapacağız. Yani o yüzden şu halime takılmayın. Normalde hep ablamın kolyesini takıyorum. Ama bilekliklerim de silver olduğu için bu sefer de böyle bir şey takmak istedim. Çok uzun. Şimdi saçımı falan yapacağım. Üstümü de bir değiştireyim artık. Daha 2 saat ve 14 işte 4 saat var daha.
Hit you with that.
Her şeyi anlatsana. Her akşam dalıyorum bu bahçeye, dikenlerle dolu göğsünün üstünde dinlenmeye.
Tinsel taktık saçıma ama çok belli olmuyor şu an. Birazdan belli olacak. İnşallah. Şu önleri ayırayım. Böyle iyi mi? Aynen iyi. Köpüğüm nerede? Çok az bir zamanımız kaldı. Yani sarı ışıkta makyaj yapmak zorundayım. Dur şimdi. Saçım da oldu sayılır. Tinsel takmıştım dedim ya. Mecbur çıkardım onları. Çünkü beğenmedim yani. Beğenmedim değil de görünmüyorlardı. Ağzıma da girdi. No, no, no. Bakmam sana. Neyse. Sarı ışıkta olduğuma bakmayın. Yani beyaz ışığa da geçtim. Bence gayet iyi gibi. Biz mezuniyete geç kalacağız. Saat kaç? Saatim burada. Ben aceleden video çekmeyi unuttum.
Ne çekiyorsun?
Sen de gel.
Mezun oluyorum.
Merhaba. Birazdan ben... Oha Gülselin. Yakıyorsun.
Çekin.
Merhaba.
Ben de giriyorum kadroya. <laughs> Fotoğraf çekiyorsun.
Yok hayır. Çok güzel.
Ben de.
Vallahi yaktınız kızlar ortalığı.
Böyle.
Duydun mu? Ben de eklerimi çağıracağım. Şey olmayan gelemiyor.
Heyecan var mı Elif? Elif! Heyecan var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Niye?
Annem bekliyor sadece.
<laughs> Benim saçım çok bozuldu.
Gözü tutuşturmam lazım.
He. <laughs>
Early morning love, she get it good from she rise. But it on so good I make she shake all she ties. Smile upon her face, me know she pleased with desire. Come in around to me, them gyal a roll out them eyes. Go down there, go down there, go down there, go down there, go down there.
Make sure that you come from the body, yeah. Oh, you full of sweat and you can keep up with the energy. What a exercise, I feel make it like your memory. Big bubble up, it make it like a felony.
What you gonna do when there is nobody that do it better than this reggae guy? I can do this every morning, every evening. I be screaming straight back to sunrise.
Evet. Bugün de mezun oluyoruz.
Kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna.
Sevgili eğitim yöneticileri, çok kıymetli meslek
Tam çekemem galiba. Çok da yukarı kaldırmak istemiyorum.
Günden itibaren temsil edeceğiniz güne kadar gururla taşıyacağınıza ve bizden sonraki devredeceğinize söz veriyorum.
Avukat gibi oldum ya da imam. Şöyle dursa biraz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin,
Özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve inkılapların,
cumhuriyet ve inkılapların Yılmaz bekçileriyiz.
yılmaz bekçileriyiz. Her zaman ve her yerde
Her zaman ve her yerde ve her durumda
ve her durumda Atatürk ilkelerinden
Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için
çağdaş uygarlığa geçmek için
bütün zorlukları yeneceğimize,
bütün zorlukları yeneceğimize,
namus ve şeref sözü verir,
namus ve şeref sözü verir, kendimizi
kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
büyük Türk ulusuna adarız.
Teşekkür ederim.
Evet, çiçek aldım. Hatta iki tane aldım. Onda arkadaşımın yoktu. Arkadaşım çok istiyordu. Ona verdim ama geri alırım yani. Çok güzeller. Bunu ablam almış. Diğerini annemler almış galiba. Şimdi sıra alacağız.
Buyurun rehber öğretmenden küçük sahneye davet ediyorum. Buyurun
Aa!
Vermek üzere de sınıf rehber öğretmenleri Ahmet Akkuş'u sahneye davet ediyorum. Buyurun çocuklar.
Tekrardan çekiyorum. Dur bir dakika.
Duymadım. Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Sayalım mı geriye? 3. Bekle. Hazır mıyız? 3. Hep birlikte sayalım o zaman. Haydi veliler. Hazır. 3, 2, 1, 0. Bu da benim nasibime düştü.
Yaren çorbaya. Ekmek attı. Buse'yi de bulduk. Buse Hanım çok güzelsiniz. Maşallah. Şimdi Buse çiçeğini bırakacak. Şuradan sıkıyorlar, çok güzel. Merhaba. <laughs> Ben niye merhaba dedim. Merhaba hocam.
Kalbin hizasında vurur imzasız ömrün mürekkebi. Açsak çiçeği artık şu özlemleri. Yağmurlara
Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarıma Çek bebek kendini çek.
Çekmesi.
Dostum düşman görsün çek.
Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Haydi bakayım geliyor. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Yaptı.
Sadıçlar ortaya ortaya hadi.
Eğlencemiz birazdan devam edecek.
Gençler ezan okunuyor. O yüzden biraz küçük bir mola veriyoruz.
Yesinler.
Çap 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 çap.
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Düştüm kompliyim. Acıyor düşünmeden ol diye. Bu güzellik buralara
Fazla diyorlar.
Nazara geleceksin göze batma diyorlar.
Vlog çekiyorum.
O yar senin derler sana.
Çok tenim esmerleşmiş.
Var. O koyun kurbanım var. Ankara'nın bağlarda.
Saat 9 olmuş bile. Evet, pasta kesilecek. Ay.
3,
Pasta kesilecek.
1, kesin gari. Bravo, alkış kocaman. Bravo. 2025 mezunları. Şehit Erbil Arslan'ın 2025
Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum. Şarjım 20 kaldı. Nasıl çekeceğim bilmiyorum. Çekebildiğim kadar çekerim. Bunu bilmiyoruz. Yavaş yavaş gecenin sonlarına doğru geliyoruz. Benim saçım bayağı bozuldu. Hem de aşırı bozuldu. Çok bozuldu saçım.
Diyoruz.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar.
Yerler domuz etini, büyütürler bitini.
Kaldır elleri.
Zalim eniştem bilmez, bacımın kıymetini.
Kaldır elleri. Kaldır, kaldır, kaldır. Haydi bakalım.
Enişte of, of enişte.
Abi bu ne? Video çekmeye çalışıyorum.
Ortak olmak her sevince.
Değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe kim bilir ellerimiz yine dostça birleşir mi?
Bitti. Bu kadar.
Ayrılsak bile kopamayız.
Buse bulmam lazım. Buse nerede? Gayet eğlenceliydi. Bayağı eğlenceliydi. Deneyimlerin nasıldı? Deneyimin nasıldı? Güzeldi. Buse beğendi.
Ve gecenin sonuna geldik. Herkes dağılmaya başladı. Ben tabii ki de kapanış çekmeyi unuttum. Buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Arkada şu an oynayan videoda yine bizim giriş videomuz orada, yani videonun içerisinde vardı. Bu da bonus olarak olsun. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşürüz.